Kripto paralar elimizle tutabildiğimiz, gözümüzle görebildiğimiz fiziksel varlıklar değildir. Bildiğiniz gibi dijital ortamda var olurlar. Bu da özellikle kripto para dünyasına yeni gireceklerin kripto paralara şüpheyle yaklaşmasına neden olur. Bir para biriminin değerli olabilmesi için öncelikli koşul ona güven duyulmasıdır. İtibari paralar merkez bankaları yani devletler tarafından basılır. Yani ilgili devlet ortadan kalkmadıkça ya da başka bir para birimini benimsemedikçe ilgili itibari para kullanımda olmaya devam eder. Onu kapatmak gibi bir şey söz konusu olamaz. Ancak Bitcoin başta olmak üzere çoğu kripto para merkeziyetsizdir. Yani merkezi bir yönetim organları bulunmaz. Bu da birçok insanda muhatap bulamama endişesine yol açar. Bu endişe Bitcoin ve diğer kripto para birimlerinin yalnızca dijital ortamda var olmasıyla birleşince akla şu soru gelir: Bitcoin kapatılabilir mi? Bu videomuzda işte bu soruya cevap vereceğiz. Ancak dilerseniz önce Bitcoin'in ne olduğunu ve nasıl çalıştığını kısaca hatırlayalım. Bitcoin 2008'de Satoshi Nakamoto imzasını taşıyan bir white paper ile önerildi. Bugün bile kim olduğunu bilmediğimiz Satoshi Nakamoto, Bitcoin'le eşler arası para transferini mümkün kılmayı amaçlıyordu. Yani banka gibi aracılar bulunmadan para transferi yapılabilen bir sistem öneriyordu. Bunun için blok zincir teknolojisi kullanılacak. Bu blok zincir dünyanın dört bir yanındaki düğümler tarafından çalıştırılacaktı. Dünyanın ilk blok zinciri ve kripto para birimi Bitcoin 2009'da bu fikirle faaliyete geçti. Merkeziyetsiz yapıdaki Bitcoin ağında kullanıcılar bugün hükümetlerin müdahalesine maruz kalmadan ve aracılar olmadan birbirlerine para gönderebiliyorlar. Peki Bitcoin nasıl çalışıyor? Bitcoin blok zinciri aslında herkese açık bir kayıt defteri olarak düşünülebilir. Bir Bitcoin işlemi oluşturulduğunda işlem düğümler tarafından doğrulanarak blok zincire eklenir. Bu düğümlere Bitcoin madencileri denir. Bitcoin madencileri zincire ekledikleri her blok karşılığında Bitcoin ile ödüllendirilir. Ağın güvenliğini de madenciler sağlar. Yani kötü niyetli işlemler madenciler sayesinde ayıklanır. Ayrıca bu madencilerin her biri Bitcoin blok zincirinin bir kopyasını saklarlar. Bu yüzden blok zinciri ele geçirmek isteyen bir hacker'ın katılımcı düğümlerin yani madencilerin yarısından fazlasını ele geçirmesi gerekir. Buna %51 saldırısı denir. Buysa gereken madencilik donanımlarından dolayı çok maliyetli ve neredeyse imkansızdır. Nitekim Bitcoin şimdiye kadar hiç başarılı bir %51 saldırısına uğramadı. Öyleyse Bitcoin hackerlar tarafından kapatılamaz. Peki bir başkası tarafından Bitcoin kapatılabilir mi?
Bunun cevabı hayır, kapatılamaz. Aslında devlet kurumları ve bankacılık yetkilileri gibi birçok aktör daha önce Bitcoin ağının kapatılmasını önerdi. Ancak Bitcoin 2009'dan beri çalışmaya hep devam etti. Bitcoin merkeziyetsiz olduğu için ağ tek bir devlet tarafından kapatılamaz. Çünkü Bitcoin düğümleri dünyanın dört bir yanında faaliyet gösterir. Bir hükümetin yapabileceği tek şey Bitcoin kripto para biriminin kullanımını yasaklamak ya da kısıtlamaktır. Ancak bu da Bitcoin'in bir cüzdandan diğerine aktarılmasını engelleyemez. Tabi devletler Bitcoin'i ortaklaşa yasaklamayı deneyebilir. Ancak uzun vadede bu da pek mümkün görünmüyor. Devletlerin bireysel yatırımcıları korumak ve vergi toplamak için düzenlemeler getirmesi çok daha olası. Bazı devletler Bitcoin ve kripto paralarla ilgili kimi düzenlemeler getirmeye başladı bile. Bitcoin'in devletler, bankalar ve hackerlar tarafından kapatılması neredeyse imkansız. Peki bu Bitcoin asla kapanamaz mı demek? Aslında Bitcoin'in kapanabileceği ekstrem bir durum var. Tüm iletişimleri ve dünya çapındaki interneti kapatan büyük bir küresel elektrik kesintisi. Böyle bir kesinti ağdaki düğümlerin birbirleriyle iletişim kurmasını engelleyerek Bitcoin ağının başarısız olmasına neden olabilir. Tabi böyle olağanüstü bir durumun gerçekleşme olasılığı ne kadar düşük siz düşünün. Üstelik böylesine bir olağanüstü durum sadece Bitcoin'i ve kripto paraları değil, neredeyse tüm sektörleri olumsuz etkileyecektir. Anlayacağınız Bitcoin'in kapatılması olağanüstü durumlar haricinde olanaksızdır. Bitcoin blok zinciri ve kripto para birimi son derece güvenilirdir. Bugün sizlere Bitcoin kapatılabilir mi sorusunun cevabını verdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.